Bismişah Allah Allah, Allah Allah. Vakitler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola, demler daim, cemler kaim ola. Erenlerinin nuru cemali aşk ola. Yüce Yaradan, Ehli Beyt'in, üçlerin, beşlerin, kırkların aşkına niyazımız kabul ola, muradımız hasıl ola. Şah-ı Merdan, on iki imam yardımcımız ola. Allah Allah, eyvallah. Cümle gerçekler, demine devranına hü diyelim. O, Anadolu'dan dünyaya yayılan bir sevgi ışığıydı. Karanlıkları aydınlığa çeviren gönül ereniydi. O, savaşın ortasında barışı haykırandı. O, Bektaşiliğin özü, İslam mutasavvıfı ve Anadolu erenlerinin en önemli temsilcisiydi. İncinsen de incitme, her ne ararsan kendinde ara diyendi. O, buğdayı himmetle harmanlayan aşk deryasına düşenlerin çerağıydı. O, bütün insanlığı barış ve kardeşliğe davet eden, harcını kardığı Alevi Bektaşi anlayışının önderi, Kutuplar Kutbu, gönüllerin sultanı Hacı Bektaş Veli'ydi. Hacı Bektaş Veli, insanı temel alan felsefesiyle çağları aşıp, yaşadığı topraklarda Anadolu'da kök salıp tüm dünyada yeşerdi. İnsan sevgisinin en üst noktalarına ulaşan eşsiz felsefesi, gökkuşağını saran ilahi bir senfoni gibi Bektaşiliğin gönül dili olmayı başardı. Aradan geçen yüzlerce yıl, Hacı Bektaş Veli'nin Anadolu'dan dünyaya ulaşan sevgi ışığını ve bıraktığı izleri silemedi. Çünkü o, erenler piri, aşıkların sultanı, dostun sevgilisi, canların piriydi. O, Hacı Bektaş Veli'ydi. Hacı Bektaş Veli'yi vefatının yedi yüz ellinci yılında sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bir olalım, iri olalım, diri olalım.